Evet, Tayland Mukdahan'dayız. Güzel bir çarşı. Burası neymiş? İçecek satan bir yer. Burada turistik eşyalar, kurutulmuş balıklar. Çok güzel bir hava var, hafif rüzgarlı. Bunaltmıyor insanı. Lan iyi ki rüzgarlı dedik, kafaya dan etti şey. Tente. <clears throat> Burada muz yaprağına sarılı pilav var.
เล็กน้อยจ้าใหญ่ๆจัมโบ้ลูก
Şu arabalar, motorlar da olmasa da güzel olacak da bu da polis. Polis mi, asker mi? Burada sahte takılar satılıyor. Japon pazarı gibi bir şey. Abi arabadan yürünmüyor ki ya. Geç hadi geç. Bizim gruptan önde gideyim biraz. Tişört 150 baht, yani 75 liraya falan gidiyor. 350 baht. Geleneksel kıyafetleri.
ไปชมวิวแม่น้ำ
Her yerden değişik kokular geliyor. Bu aktar galiba, evet.
Bijuteriler. Yine bitkisel ilaçlar, aktar. <clears throat> Çok güzel koktu ama. Motosiklet ezmeden şuradan bir kaldırıma çıkayım da. Tapınaklar çok fazla. Her yerde piyango satan böyle seyyarlar var. Salça oluyorlar. Çok var yani. Yavaş. Kaybetmeyelim grubu. Hepsi birbirine benziyor. Kurutulmuş balıklar, kalamarlar. Şöyle çok kötü kokuyor bu arada. Çaktırmıyorum. Kurutulmuş bir sürü deniz ürünü. Poşetin içinde olduğu halde öyle bir kokuyor ki. Normalde yani çıkarıp koklayamazsın. Bir Türk olarak söylüyorum. Bunlar şapur şupur yiyorlar. 10 metre yanına yaklaşamazsın yani. Aa, geleneksel çalgıları bunların. İsmini bilmiyorum ama. 899 300-400 liraya elektro. Rahatsız olmasınlar diye fazla konuşamıyorum. Herkes bana bakıyor zaten. Bir yabancı bir çift gördüm sadece ben harici. Gerisi hepsi Taylandlı. <clears throat> Şu şeker kamışı. <clears throat> Hindistan'da çok yapıyorlardı bunu, belgesellerde görmüştüm. Ezip suyunu içiyorlar. Bu da geleneksel bir içkiymiş. Dur, gösteremedim.
ให้เงินไม่ชอบนะ เอาเหล้าให้เลยดีใจ
150 baht. Küpün içinde. İsmini bilmiyorum içkinin. Hanıma soruyorum, alkol diyor. Daha alkol olduğunu biliyoruz da. İsmini söyle. Onu anlaşamadık o konuda. Yine sokakta 5-10 bahta satılıyor sosisler. Domuz da var, balık da var, tavuk da var. Çok ucuz yani sokak lezzetleri. Bir 10 liraya karnınızı doyurursunuz sokakta. O kadar ucuz. Normal restoranlar da ucuz. Evet. Tayland Mukdahan'dan selamlar. Şuranın karşısı Laos. Tam sınırdayız.